Arkadaşlar merhabalar. Çemberde uzunluktayız. Şimdi çemberde uzunluklarda sorularla başlıyoruz. Çıkmış bir sınav sorusu karşımızda. Bir çeyrek çember var. X uzunluğu verilmiş, 9 verilmiş, 12 verilmiş. OABC'de bir dikdörtgenmiş. Şu anda bu tarz sorularda bizim yapacak olduğumuz şey her zaman bir yarıçapı belirlemek. Yarıçapı en kolay belirleyeceğimiz şey A noktasından şöyle B noktasına çizilen bir yarıçap. Buna biz R diyoruz. Dikdörtgen olduğu için 12 ise bu kısım da 12 oluyor. 9, 12 ne üçgeni vardı? 15 üçgeni. O zaman R bizim için ne oldu? 15 oldu. R neydi? Merkezden çembere uzanan uzunluk. Şu kısım yani 15. 9 ile neyi toplarsak 15 yapar. X'imiz buradan 6 bulundu. Devam edelim yeni soruya. Bize AC 16 verilmiş. AB 3, BO ise kök 41 verilmiş. Çemberin yarıçapını istiyor. Şimdi O dediğimiz adam çemberin merkezi. Burada merkezden kirişe inilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Bu özelliği unutmuyoruz. Hemen şuraya özelliğimizi de yazalım. Elimizde bir tane çember var. Bir tane kiriş var. Şurada da bir O merkezi var. Merkezden kirişe inilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Hatta bu arkadaş uzarsa şu yayları da iki eşit yaya böler. Hemen onu kullandık. AC bizim için bir kiriş, O da merkez. Bu da bizim için bir yay. Dikindik. Tam ortadan ikiye böldü. Tam ortadan ikiye böldüyse AC neydi? 16 idi. Bir tarafında 8 oldu. Diğer tarafında da 8 olması lazım. Burada 3 vardı. Burası ne olacak? 5 olacak. Yani bize burada yeşille çizdiğimiz BO kök 41 ve 5. Bir tane ne çıktı? Bir dik üçgen çıktı. Ben hemen o dik üçgeni şuraya dışarıya çıkartıyorum. Şöyle kök 41, 5 ve yeşille çizdiğimiz ona da K diyelim. Şimdi K'yı bulursak yarıçapı buluruz kolaylıkla. 5'in karesi artı K'nın karesi eşittir kök 41'in karesi olmayacak mı Pisagor teoreminden? 25 artı K kare eşittir 41. 25 bu tarafa geçerse K kare sanırsam 16 mı oluyor? Buradan K'mız da bizim 4 mü gelir? Şu arkadaş 4 geldi yükseklik.
Şimdi bu da bizim için R. Şurada da ayrıyetten bir ne oldu? Bir Pisagor teoremi yapacak olursak 4, 8, R. 4, 8, R'miz de 4 kök 5 olur. Pisagor teoremini siz yaparsınız. Ben otomatikmen yaptım. Geldik hemen yeni sorumuza. Burada sorumuzda iki tane kiriş verilmiş ve kirişlerin ayırdığı yay ölçülerinin toplamının 180 olduğu söylenmiş. Yani bu A, bu da B yay ölçüsüne sahip olsaydı A ile B'nin toplamı ne olacaktı? 90 olacak. 180 olacaktı. Ben diyorum ki burada kirişin uzunluğunu değiştirmeden bu kiriş dönseydi yayın ölçüsü değişir miydi? Hayır. Eş kirişler eş yay ölçüsünü ayırır. Ben sonra dedim ki bunu dedim o zaman birbirinin ucuna ekleyeyim. Şöyle bir görüntü olsun. Hemen yapalım. AB'yi tuttum. Şuraya ekledim. Şöyle düzgün ekleyemedim ama. Bu bizim için yeni AB. Şu da B olmaz mı? O zaman bu toplam uzunluk ne olacak? Ölçü 180 olacak. Aslında bu ne olmalı? Merkezden geçmeli. Şöyle merkezden geçmeli. Şu kısım ne olacak? 90 olacak. Neden? Bu taraf 180 ise diğer tarafta 180. Çevre açı karşının yarısı olduğu için 90 olur. Bu bir yöntem. İkinci yöntem merkez gören çevre açı da 90 olacak olduğu için aslında direkt merkezi çapı gören çevre açı da 90 olacak olduğu için direkt çapı gördüğü için 90 diyebiliriz. Bu arkadaş 2 kök 2 idi. Yeni oluşturduğumuz ve bizim taşıdığımız arkadaşımız da 4'tü. Bizden yarıçapı istiyor. Ben burada 4 2 kök 2 çapı bulabilirim. 2R'nin karesi artı 2 kök 2'nin karesi eşittir. Özür diliyorum. Hatalı oldu. 2R çünkü Pisagor. 2R'nin karesi eşittir. 2 kök 2'nin karesi artı 4'ün karesi. 2R'nin karesi 4R kare. Bu arkadaşımız 8. Bu da 16. 8 ile 16'yı topladığımızda 24 eşittir 4R kare. 4'leri sadeleştirdik. Buradan R'miz kök 6 bulundu.
Diğer bir soruya geldiğimizde sorumuz uzunlukları eşitlik verilmiş. BD ile DE. BE'ye x denmiş. EC'ye de 6 birim uzunluğunda denmiş. Bizden x istiyor. Burada merkezden teğete inilen doğru ne olur? Dik olur. Merkezden teğete inilen doğru her zaman nedir? Diktir. Ben burada bu diki gördüm. Ayrıyetten muhteşem üçlü denen bir özellik var. Üçgende. Şöyle. Kenar ortaya gelirse 90'dan kenar ortaya çizilen doğru kenar ortaylara eşittir. Burada herhangi bize birini vermesi yeterli. Burada sadece ikisini vermiş. O zaman bu arkadaşımız da eşit olacak. Bu arkadaşımız neydi? R'ydi. A'dan D'ye. A'dan E'ye ne? O da R. Diyelim ki A'dan şu kısma kadar o da R. Bununla bu birbirine eşitse bu da R. A burada ne çıktı? Eşkenar üçgen çıktı. Bu arkadaşımız 60. 60. 60. Burası ne olur? 30 kalır. Çünkü 90'dı. 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı 12 olur. Şimdi büyük üçgende düşünüyoruz. Şu üçgende şöyle. Burası 60'tı. Burası 120 oldu. İki tane eşti. Burası 30. Burası da 30 oldu. 30'un karşısı 12 ise 90'ın karşısı 24 olur. X artı 6 24 ise x'imiz bizim buradan 18 bulunacaktır. Geldik yeni sorumuza. Yeni sorumuz bir 30 açısı verilmiş, x verilmiş, bir de çap verilmiş 2 kök 3. Burada ne yapabiliriz? Bu soruda bir merkez belirleseydim ben 2 kök 3'ü kök 3'e kök 3 diye ayırabilir miydim? Ayırırdım. Bu merkezden bir teğet gördüysem kesin teğette birleştiririm. Bu kısım dik olur. Ayrıyetten yarıçap olduğu için bu da kök 3 olmaz mı? Şu kısım da 30 olmaz mı? Burası 120 olur. Burası 120 ise burası ne olacak? 60. Buraya tekrardan ne kaldı? 30. Yani şu üçgenimizde 30 60 90 üçgeninde bir taraf kök 3, bir taraf kök 3 artı x. 30'un karşısı kök 3 ise 90'ın karşısı neydi? Onun iki katı 2 kök 3 olmalı. Burası kök 3 ise şu uzunluk 2 kök 3 olmalı. Yani o uzunluk ne? Kök 3 artı x'in 2 kök 3 olmasını istiyorsam x buradan kök 3 olacak ki 2 tane kök 3 toplarsak 2 kök 3 olmalı. Devam edelim yeni soruya. Şimdi burada bir sorumuz var. Sorumuz iki tane yarım teğet çemberler var. Şu arkadaşlarımız dik. 8 birim uzunluğunda ve bize x'i soruyor. Burada yapacak olduğumuz şey, hatırlayacağımız özellik. Bir çembere dışarıdan bir noktadan çizilen teğetler ayırdığı parçalar birbirine eştir. Yani bu A noktası çembere iki tane teğet çizdim. Ayırdığı parçalar birbirine eş olacak. Burada şöyle teğet olmuş olsaydı, şurası da B noktası olsun. Bu B noktasının ayırdığı parçalar birbirine eş olacak mıydı? Yani bununla bu birbirine eş olmak zorunda. Çünkü o özelliği söyledik. Aynı şekilde soldaki çember içinde yine aynı. Bununla bu birbirine eş olmalı. Aa, burada 3 tane birbirine eş adam çıktı. Tamamı 8 olan bir ortada arkadaşımız var. O 4 4 ayrılır. Bu ortası da 4 olacak o zaman. Şimdi geldik. 3, 4, X. Burada bir tane yamuk var aslında. O yamuğu şu dışarıya çizecek olsaydık, yamuğun da özelliğini hatırlatmış olalım. 3, 4. Bunlar birbirine eşit. X. Yamukta alt taban, üst taban, orta taban. Bunlar nasıl bulunurdu? Üst tabanla alt tabanı toplayıp ikiye bölersek bize orta tabanı vermiş olması lazımdı. Üst taban 3 artı alt taban x bölü 2 4'ü vermiş olması lazımdı. X'imiz buradan 5 bulunur. Hemen biz burada x'e 5 diyebiliriz. 3, 4 dedik. Hemen orada üçgenden 3, 4, 5'miş gibi düşünmeyin. Öyle bir şey yok yani. Bu sadece rastlantı geldi.
Hemen bir tane çemberimiz var. Merkezden kirişe bir doğru gelmiş. Ve bunu iki eş parçaya ayırmış. Ve bizden o iki eş parçaya ayrılan doğrunun uzunluğunu istiyor. Tamam kardeşim, güzel. İki eş parça ayırdıysan sen kesin o zaman diksin. Çünkü merkezden kirişe dik gelecek ki iki eşit parçaya ayrılsın. Burası 8, 9. Hemen bir tane de yarıçap oluşturdum. 17 olur. Neden? Çünkü 8 ile 9'u toplarsak 17. OC yarıçapsa OB de yarıçaptır. Burası dikti. Ben şu kısım dikti. 8 N 17 üçgeni var. 8, 15, 17. Burası 15 olacak. Eşitlikten burası da 15 olacak. Bizden AB'yi istemişti. AB'nin bütün uzunluğuna 30 diyebiliriz. Geldik şimdi buraya. Daha yeni söylemiştik. O noktasından, çemberin dışındaki bir noktadan çembere teğetler çizilirse bunlar eşti. Yani eş uzunluktalardı. Bize burada şu KON üçgenin çevresini vermiş. KL uzunluğunu istiyor. Şimdi ben burada çember özelliklerinden burası A uzunluğundaysa burası A uzunluğundadır. N için de aynı şey. Burası B uzunluğundaysa burası da B uzunluğundadır. Şu yukarıdaki arkadaşların uzunluklarını bilmiyorum. Oraya sallıyorum. Şuraya K diyeyim, şuraya da T diyeyim. Bizim için bize verilen üçgen K artı T artı A artı B'nin toplamı 14 olmalı. Çünkü üçgenin çevresinde adamlarını topladık. Bizden neyi istiyor? T artı B'yi. Zaten ben burada da K'dan çizdiğimde bu adamla bu adam birbirine eşit olmaz mı? Olur. Bu adamla bu adam birbirine eşit olacaksa aslında bunların ikisinin toplamı da ne çıktı? 14 çıktı. O zaman burası 7, burası da 7 olmuş olmalı.